Bodrum Belediyesi, yirmi iki Mayıs Uluslararası Biyolojik Çeşitlilik Günü kapsamında, Ortakent Yahşi Kargı sahilinde koruma altında bulunan kum zambaklarının yer aldığı alanda öğrencilere yönelik farkındalık etkinliği düzenledi. Etkinlikte, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Mavi Bayrak Muğla Koordinatörü Gürcan Kaya tarafından öğrencilere, kum zambağının habitatı, fiziki yapısı ile doğadaki önemi ve mavi bayraklı plajlar hakkında bilgiler verildi.
Bu bitkiler nesli tehdit altında olan bitkiler. Çok fazla yerde yok. Dolayısıyla bakın burada koruma altına alınmış. üç yüz seksen yedi bin yüz kırk bir T L. Bugün İlköğretim Okulu öğrencileriyle beraberdik. Ee, Uluslararası Biyoçeşitlilik Günü anlamına binaen Ortakent plajındaydık. Burada kum zambakları var. Bodrum Belediyesi tarafından koruma altına alınan. Çocuklarımıza onları anlattık. Kum zambakları hakkında, endemik türler hakkında bilgiler verdik. Özellikle çevre bilinci konusunda daha duyarlı olmaları gerektiği konusunda da e, görüş alışverişinde bulunduk çocuklarla. Özellikle burada Bodrum Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum ayrıca. Kum zambakları e, dünya genelinde endemik tür olarak tescillenmiş. E, tekrar teşekkür ederim özellikle başkanımıza.
Ben bugünden çok sevindim. Doğum günün olduğu için de çok güzel oldu. Bu yüzden çok mutluyum. Buraya gelirken e, biraz garipti. Kum zambakları ile ilgili şeyleri öğrenince çok mutlu oldum.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ben de buraya geldiğimizde biraz garip hissetmiştim ama sonra sonra buranın güzelliğini anladım. Kum zambakları falan çok güzel duruyordu.